Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli müminler, Cenab-ı Hak Ankebut suresinin kırk beşinci ayetinde şöyle buyurur. Estaizu billah. İnna salate tenha anil fahşai vel münker ve lezikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasna'un. Sadakallahul azim. İnna salate, muhakkak ki namaz, tenha anil fahşai vel münker, hayasızlıktan ve kötülükten insanı alıkoyar. Ve lezikrullahi ekber, Allah'ın zikri ise, Allah'ı hatırlamak ise en yücedir ve en değerlidir. Vallahu ya'lemu ma tasna'un. Cenab-ı Hak yaptıklarınızdan haberdardır buyuruyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhisselam bir hadisinde şöyle buyurur. Aleyke bi kesratis sucud fe inneke len tescude lillahi secdeten illa rafa'akallahu biha dereceten ve hatta anke biha hati'eten. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle aleyhissalatu vesselam. Aleyke bi kesratis sucud. Sahabe-i kiram efendilerimizden bir tanesine Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki secdeyi çoğalt, artır. Fe inneke len tescude lillahi secdeten. Muhakkak ki senin yapmış olduğun her secde karşılığında Cenab-ı Hak seni bir derece artırır. Ve hatta anke biha hatiyeten, ve işlemiş olduğun günahlarından bir tanesini ise siliverir. Bir hadise şu şekilde aktarılır. Şehrin valisi bir gün adamlarına İmam Efendi'yi huzuruna çağırmalarını söyler.
Birinci kez çağırtırır, gelmez. İkinci kez yine tekrar ettirir, yine gelmez. Üçüncü defa tekrar çağırtırır, valinin davetine yine icabet etmez. Durumu merak eden vali ekibiyle birlikte caminin yolunu tutar ve İmam Efendi'yi camide ziyaret eder. İmam Efendi'ye sorar. İmam Efendi, niçin üç kez çağırmama rağmen davetime icabet etmedin deyince İmam Efendi'nin verdiği cevap hem manidardır hem de çivileyicidir. Ben seni günde beş vakit çağırırken hem de her gün olmasına rağmen nasıl ki sen icabet etmediysen aynı şekilde ben de senin davetine icabet etmedim der. Büyükler buyururlar ki huzuru bulmak istersen huzuru veren Rabbine secde et. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.